Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Big Bass Splash'teyiz. Abi şöyle 90K'lık güzel bir bakiye yükledim. Geldim şansımızı denemeye. Ne yapacağız abi? 50'lik bonustan girişimizi sağlayacağız. Ama girişimizi sağlamadan önce sizlere çok güzel bir etkinlikten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bugün Vizyon Bet'teyiz. Vizyon Bet'ten herkese 50 free spin. Sweet Bonanza ve Gate of Olympus oyununda geçerli. Herkese 100 100 demiyoruz. Pardon, 50 free spin. Yapmanız gereken tek şey videomun altında yorumlar kısmında kod olacak. Kodu alıp girişinizi sağlayabilirsiniz. Şimdiden hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Ben de şöyle hemen 50'lik bonustan 30 tane oyuna girişimi sağladım. Yapıştır gelsin. Hadi oğlum. At buradan bizi bir oyuna. Yapmadı. Hemen 75'lik dedik. 30'la devam. Babacan. İlk şans değerlendirmemiz lazımdı. Çift şans arkasına geldi. İkinci de yap. O yüzlük bonustan 3 şansı boşu boşuna geçirdik ya. <clears throat> Ara ödeme de yapmadı. Abi buradan bir onlu yapıştıracağım ya. Bir onlu daha gider buradan. Bak iki skater aşağıda attı. Hemen abi 120'likten kaldığımız yerden 30'dan devam.
Buradan at bari. Tek şans. Umarım artık bunu değerlendirir de 120'lik bonustan ilk oyunumuza girerdik lan. 125'lik 30'la hızlı bir şekilde devam. Hadi babacan. Hadi babacan. Çift şans. Girersek mükemmel olur artık. Girmemiz lazım çünkü ikinciyi deniyoruz. İkincide de bir şey çıkmadı. Bir çift şans daha oğlum. Telafi amaçlı. Hadi burada. Nasıl avradını, böyle oyun mu olur? Oğlum bir çift şans daha lan. Sonunda baba yeter dedirtirdin ha. Bu kadar şans değerlendirmeme bir level 2 yakışır dedik. Daha fazla balıkçı çektik. Şimdi sıra level 2'de olsun. Mükemmelsin sen. Bir de daha fazla balık çekersen ödemeyi alırız. Bir de şuradan daha fazla balığı çek. Of. En sevdiğimiz iki bonusla başladık. En sevdiğimiz iki bonus abi. Pardon 3. En sevdiğimiz 3 bonus. Bugün ne oldu ya, konuşamıyoruz ha. İlk spin boş. İkinci spin 125'lik bonustan. O da boş. 3'ü değerlendirmemiz lazım 250'lik balıklama. Şaka yapıyor olmalısın ya. Arkasına bir tane daha geldi. Telafi edemedi. Beklentilerimizin altında abi. Zaten zar zor attın oyuna. 4 spin 2 fotoğraf diyoruz. Burayı kesinlikle dolu değerlendirmen lazım. Burayı dolu değerlendirsen umudumuz olurdu. Güzel bir ekran çek son spin. Baba sevdiğimiz 3 bonus dedik. Ödediğine bak. Hemen abi. 30'lardan şu anlık devam.
Nasıl yapacağız? Var mı senin bir fikrin? Bizim kafamız çalışmıyor artık. Şu yaptığın hareketlerden boş geçmeye de başladın. Gidişat kötü ama ha. Gidişat kötü abi. Hızlanalım biraz biz. En iyisi. Şöyle 225 dedik. 10'lara başlayalım. Hadi oğlum dedik. 240'lık bonustan güzel oldu bak bu hareket. Bak bu hareketi biz sevdik. Çekti daha fazla balıkçıyı. İkinci bonus yok. Tek bonusla bakalım ödeme yapacak mı? 25K yemişsin ha. 25K yedin. İlk spin boş. İkinci spin 1200 yazdık. Üçüncü spin bir fotoğraf daha 3600 yazacağız. 480 buradan geldi. Kaç spinimiz var abi? 4 spin 2 fotoğraf yine derken bir tane de buradan geldi. 482 tane. 960 da buradan. 3 spin tek fotoğraf çarpı 2 ondan sonra. Hadi oğlum. Bak şu ekranı yakalasaydın. Güzel olurdu. 16.400 gitti. Oğlum son spin at. Yeter ki at lan. At burada. Fotoğraf olmayan bütün ekranlar güzel balıklarla kaçtı. Abi buraları değerlendiremiyoruz ya, bu kasa erir gider ya.
Buralara sağlam bir şeyler yapman lazım. 360 dedik. Eğer biraz daha böyle boş geçmeye devam ederse kaçar giderim abi, devam etmem. 7200 ara ödemeyi çektik. Bir ara ödeme de buradan abi. 9600. Ara ödemeler oyundan daha güzel ödedi. Alınma ama dayı. Ciddi anlamda söylüyorum, ara ödemeler daha güzel ödedi. 500'lük bonustan buradan da bir oyun yaparsa var ya, iki ara ödemenin arkasına mükemmel olur. Bir tane scatter gördük sadece 10 spin. Tek şans 600'lük bonustan. Zaten değerlendirsen şaşardım derken arkadan bir tek şans daha. Lan oğlum ucunda kaldı lan. Babacım buradan bir 10 daha gitsin ya. Buradan 600'lük bonustan bir 10 daha değerlendirelim. Çift şansı kaçırdık. İkinci onlu da hiçbir cacık vermedi. 720'lik bonus. Hadi oğlum şuradan bir alsam var ya. Ödememe şansın yok gibi ya. Tek şans hadi oğlum 840'lık bonustan. Girdin de lan bize. Abi son onlu diyorum. Alırsa alır, almazsa kaçar giderim. Tek şans. İlk spinden. Buranın ödemesi de mükemmel olur. Bir tek şans daha. Hadi babacan lan. Son spin. Yok abi. Durmanın bir anlamı yok. Durmanın şu an hiçbir anlamı yok. Yapacak bir şey yok. Biraz zararı. Benim oyunum buraya kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videoma beğeni atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.